Abi ben böyle bir cevap görmedim, ciddi söylüyorum bak. Cesedi nereye gömdün yazdım, yazdığı şeye bak. Robot gibi bir cevap vereceğim, bekle. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, abi yorumlarda bir tane çocuk mu desem adam mı desem bir tane adam yazmış, demiş abi simsimi videosu çeker misin? Abi dediğine göre büyük ihtimal çocuk. Simsimi videosu çeker misin dedi. Ben de bilmiyorum tabi simsimin ne olduğunu. Gittim sordum. Bak şu an tam altında görünüyor abi yorumu kim yaptıysa. Alta koyacağım büyük ihtimal. Şimdi onun videosunu çekiyoruz çok uzatmadan. Nasıl bir video? O bana mesaj atıyor, ben de ona mesaj atıyorum ve böyle konuşuyoruz. Mariam gibi soruları cevaplamıyoruz. Sadece konuşuyoruz. WhatsApp gibi düşünün. O zaman gelin videomuza başlayalım. Evet abi, şu an Simsimi'yi açmış bulunmaktayım. Ee, görüyoruz. Ne yazdı abi? Selam yazdı. İyi günler. Ee, hemen biz de şöyle selam yazalım. Ben de yazdım. Selam moruk. Kim oğlum bu? <laughs> Selam moruk. Ee, şöyle yazalım. Ne? Neyse orada bir çevirme oldu. Yanlış yazdım. Bakalım ne yazacak? Seni. E dedim ben. Ne E? Ee, diyelim. Birazdan arkadaşlar küfüre gireceğim. Direkt küfür. Yağdıracağım üstüne küfürleri. Bekleyin siz. Selamdı yazdı. Ne diyor abi? Simsimi ile reklamınızı kullanmayı seçin. Üyelik başvurusu. Boş ver geç ya, boş ver. Hmm. Abi bu selam yaza yaza ne yapıyor kardeşim, anlayamadım. Şey yazalım, ulan bir sus. Ulan. Arkana bak, bir iki üç Muhammed Tallahele ilahe illallah mı değil mi, oyun oynayalım. Abi ben böyle bir cevap görmedim, ciddi söylüyorum bak. Cesedi nereye gömdün yazdım, yazdığı şeye bak, geri zekalı. Dur lan, robot gibi bir cevap vereceğim, bekle.